Oğlum bunlar neyi bekliyorlar?
Cübbeli bir ortaya çıksın baba, anlarız. Ya bizi Irak'taki kampa gönderecekler ya da...
Osman, ben senin hep iptal ettim bunu, bildin mi? Sen şöyle yürüdüğünde ne bileyim, ulan İbrahim dedim hep. Bu çocuk senden mi satır oldu? Ben 60'ı geçtim ya oğlum. Ölmüş eşek kurttan korkmaz denmiştir.
Estağfurullah baba.
Sen ne diye benim peşime düştün ki be evladım?
Sen benim babamsın. Birlikteyiz işte.
Ama anan eksik. O burada olaydı, çıkışırdı şimdi bunlara. Canına yandığımın ırzı kırıkları değil.
Vallahi doğru söylüyorsun. Annemi gönder buralara, sorun filan kalmasın.
Meraklanmıştır o da. Zavallı.
Yapacak bir şey yok gülüm. Önce bunu indiririm. Sonra bunu. Sonra millet ne oluyor demeye kalmadan bir tane daha. Sonra... Sonra... Ya ne bileyim işte. Ben mermi yağdırırken Osman Kanat zaten orada çevirir bir numara. Hadi bakalım. Ya Allah.
Heval bugün yağıyor bunlar ha. Kalk ulan ayağa.
İtmesene kardeşim, gidiyoruz işte.
Mahmut. Oğlum ne işin var?
Bu da mı sizden?
Evet baba. Karakoldan. Ah Mahmut ah!
Bu nereden çıktı şimdi?
Kampı gözlüyordu yukarıda.
Başka kimse var mı?
Yok.
Doğru mu söylüyor?
İleri unsurlar da hareket bildirmedi evvel. Bu yalnız gelmişe benziyor.
Sen yalnız mı geldin?
Evet.
Firar mı ettin?
Hayır.
Ya?
Hiç. Öyle geldim işte.
Başka kimse olup olmadığını tekrar kontrol edin. Hadi.
Başka kimse yok. Biz komutanımla ikimiz yeteriz.
Atın şunu da oraya. Konuşturalım.
Selamünaleyküm.
Mahmut senin burada ne işin var?
Yok bir şey komutanım.
Oğlum senin burada ne işin var diye sordum ya.
Vallahi yok bir şey komutanım. Öyle geldim.
Lan herife bak ya. Sanki geçerken uğradım dermiş gibi yok bir şey komutanım diyor ya.
Nerelisin sen?
Diyarbakır.
Sen ne olduğunu biliyor musun?
He. Jandarma komando.
Sen bir hainsin. İşbirlikçi uşağısın. Sömürgeci uşağı. Anladın?
Anlamadım. Çünkü ben...
Mahmut.
Ama komutanım sömürgeci falan diyor.
Babama su getir. Hemen şimdi.
Niye?
Su istedik o kadar.
Sen de ister misin? Su istiyorsan hak edeceksin. Arkadaşlar! Toplanın! Su istiyormuş bizim arkadaşlar. Toplanın hadi. Su vereceğiz, su. Diyarbakırlı. Kalk. Kaldırın şu haini. Su istiyorsan hak edeceksin. Komandoların güven atışını daha önce hiç canlı canlı izleme şansımız olmamıştı.
O havaları bir de dağda bas bakalım. 23 Nisan çocuğu.
Basalım bakalım. Onun bunun çocuğu.
Osman, güven ateşi nedir be oğlum?
Göstereceğiz inşallah baba.
Çözün şunun ayaklarını.
Cafer.
Amcaoğlu.
Ne Cafer'i? Yanlışım var.
Ne diyorsun amca? Komutanım. Bunlar bize ne yapacaklar?
Çok berbat bir şey yapacaklar gülüm. Ama sakın soğukkanlılığını yitirme.
Vallahi benim kalbim güp güp atıyor komutanım.
Benim de gülüm. Benim de.
He, iyi o zaman. Bir de komutanım. Demin güven atışı dedi. Ne demek o? Ne dedi o karı?
Babanı akşam öldürmeyi düşünüyorum. Kendisi akşama kadar ölmezse tabii. Size gelince hanginiz sağ kalırsa benimle Kandil'e gelecek. Kameraya çekelim seni. Şöyle halklardan af dilemeni, pişmanlıkların filan. E dram dramdır ne de olsa. Biraz meşhurluğun da hiç kimseye bir zarar olmaz. Ha?
Evet. Bir özür borcum var. Seni öldürmediğim için.
Şimdi o eşsiz, o şişirme, o üfürme komando efsanesinden bir gösteri seyredeceğiz. Ellerine tek kurşunluk birer keleş verin. Ellerini de çözün. Üstlerine de nişanlayın.
Riske almayalım heval. Herifleri öldürelim geçsin.
Gerillanın da sosyal faaliyete ihtiyacı var. Benim yorumum budur. Hadi hemen.
Amcaoğlu bir şey söylesene, bir şey yapsana ya.
Yanlışım var dedi. Kes sesini.
Öyle olduk şimdi. Ya bu nedir be oğlum? Yeter artık ya. Ya komutanım, şimdi bunlar bizi birbirimize mi vurduracaklar?
Tam da ona çalışıyorlar gülüm. Sakın telaş yapma.
Anlat onlara. Ne yapacağınızı anlat.
Sizi bilmem ama biz komandolar güven atışı yaparız. Kardeşliğin korkuyu yenmesi için.
Ne yapacağınızı anlat. Edebiyat yapma. Ben size bu martavalın ne olduğunu söyleyeyim. Şimdi şu hain kafasına matarayı koyacak. Bizim naylon komando o matarayı vuracak. Şayet hain ölmezse bu kez bu kafasına matarayı koyacak. Hain onu vurmaya çalışacak. Ne kadar basit değil. Şefik, şunlara mataralarını ver.
Basit basit. Altıma sıçacağım birazdan.
Hadi Poyraz'ın adamı. Hadi. Başla.
Mahmut! Matarayı kafana koy ve sakın kımıldama.
Komutanım.
Emredersiniz komutanım.
Mahmut! Gözlerimin içine bak ve sakın kımıldama.
Eğer ölürsem sağ olsun vatan. Eğer ölürsem sağ olsun vatan.
Allah'ım sen yardım et.
Kapanıp ağlama anam. Mezarıma kapanıp. Su bu su. Kan değil. Oğlum Mahmut, kafana işemediysen hala yaşıyorsun.
Çeliktepe'deki işleri yapan adamı da bulmuş olduk bak. Şimdi sıra sende. Çabuk.
Yok. Al, ben yapamayacağım. Kanat komutanım yaptı. Ama ben yapamayacağım.
Mahmut! Al silahını!
Ama ben yapamam ki komutanım.
Vurun öyleyse.
Hayır! Mahmut bana bak. Silahını al ve mataranın tam orta yerine nişanla. Şimdi!
Yapmayacağım. Ben seni vurmayacağım komutanım.
Sen beni vurmayacaksın. Asker! Sana emrediyorum. Silahını al ve mataranın tam orta yerine kurşunu çak. Marş!
Görüyorsunuz işte. Bizim hain eller nasıl da titriyor. <laughs>
Titreme ulan şerefsiz, titreme.
Yok. Olmuyor komutanım.
Asker! Emri ikiletme! Hemen! Nişan al! Ateş! Aferin asker! Sağ olsun!
Ulan helal olsun sana be. Helal olsun ulan sana.
Ya biz kimin timindeyiz be komutanım?
Baba! Bak gördün mü? Kurtulacağız. Hiç merak etme. Kurtulacağız. Hani bize su verecektin?
Bu defa şansınız yaver gitti. Özellikle de şu hainin.
Babamın suya ihtiyacı var. Su vereceksin.
İnfazdan önce içer suyunu ha? Toparlanın. Gidiyoruz. Hadi.
Dayan baba. Biraz daha dayan. Sana söz veriyorum kurtulacağız. Söz veriyorum kurtulacağız.
Allah sizi esirgesin yavrum.
Komutanım. Bizi nereye götürüyorlar ki?
Yer değiştiriyoruz gülüm. Operasyona karşı. Bulunmamak için.